Demiyorum bak. Hayat ışığını saklayanları değil, onu dünyayla paylaşanları hatırlar.
Nasıl tanıştınız? Ortak bir arkadaşımız vasıtasıyla tanıştık. Kenan Baran.
İskoçya'dan selamlar Kenan. İhaleyi sana vermekten vazgeçtim.
Şu an Kenan Baran'ın suratını görmeyi çok isterdim. Yanlış yerde oturuyorsun. Ayağa kalk dedi. <laughs> Ben
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi Kral Kaybederse yeni bölümün fragmanını hemen sizinle paylaşmaya başladık. Kral bugün salıydı ve bugün vardı arkadaşlar. Kaybeden bir kral var karşınızda. Kral haliyle biraz dalga geçiyor gibi oluyorum ama yani kral kaybederse de nedir ya, nasıl bir dizi kardeşim ya. Yani bir isme bak. Böyle isim mi olur? Kral kaybederse. Kral kaybediyormuş demek ki. Bir de egosu da var ha. Böyle egosu var, böyle şeyi var. Zengin havası var. Züppe havası var diyelim arkadaşlar. Kral kaybedince böyle oluyormuş. Demek ki kaybetmeseydi ne hale girecekti artık. Nasıl biri olacaktı bilmiyoruz. Arkadaşlar görüşürüz, bay bay.